Kader değişebilir mi? Evet, kader değişebilir söylemine ben sahibim. Neden? Çünkü doğum ve ölüm bir kaderse, bunu da bir tüp olarak ya da bir tünel olarak algılayacak olursak, kaderi nasıl değiştirebiliriz? Kaderin içindeki yazgı iplikçiklerini değiştirerek, onararak kaderimizi aslında planlayabiliriz ya da akışı değiştirebiliriz. Yazgı iplikçiklerimiz ise normalinde dört ana iplikçikten bahsediyoruz burada. Yani hayatımızda birçok sayısız, belki binlerce kısıtlayıcı inanç var. Ama yazgı iplikçiklerinde büyük bir yol, tem, nasıl ki dört beş şeritli ise yazgı iplikçiklerimizi de dört şerite ayıracak olursak